Ah, oyunlar, oyunlar. Bazen insanı heyecanlandırır, bazen sevindirir, bazen üzer veya bazen de dehşete düşürür. Dehşete düşen oyundan kastım Postal veya Hatred gibi oyunlar değil. Çünkü orada amacımız zaten katliam yapmak, insanları öldürmek. Benim bahsettiğim amacımızın katliam olmadığı oyunlar. Çünkü ana odağımızın katliam olmadığı oyunlardaki görevler biraz daha sıkıntı gibi geldi bana. Bugün oyun dünyasının gelmiş geçmiş en vahşi yedi görevine bakacağız. Dilerseniz başlayalım. Call of Duty Modern Warfare iki oyununda bulunan No Russian görevi gerçek hayatta yaşanırsa sizce ne olur? Bu görevde Amerikalı bir C I A ajanı Rus terörist Makarov'un çetesine sızmış durumda. Görev boyunca Makarov ve adamlarıyla birlikte bir Rus havaalanına giriyorsun. Amacımız ise kitle katliam yapmak. Elindeki ağır makineli tüfekle sivillerin arasına giriyorsun. İstesen de ateş etmeyebilirsin ama Makarov'un çetesi her yeri tarıyor. Kanlar içinde kaçmaya çalışan siviller, bağıran çocuklar, panik olmuş insanlar. Görev sonunda Makarov seni kendi üzerine cinayeti yıkmak için öldürüyor ve Rus-Amerikan savaşını başlatıyor. Oradaki katliamı geçtim, dünyanın sürüklendiği yıkıcı savaş durumu iyice kötüleştiriyor. G T A serisinin efsane oyunu olan San Andreas'ta bulunan
Breaking the Bank at Caligula's
görevinde San Andreas'ta Las Venturas şehrindeki Caligula's Casino şehirdeki en büyük kumarhane. Sen de orayı soymak için ekibinle birlikte Ocean's Eleven tarzı bir plan yapıyorsun. Güvenlik sistemini çökertiyorsun, elektrikleri kesiyorsun, havalandırma sistemine gaz veriyorsun. Ardından baskın yapıp içerideki güvenliği etkisiz hale getirerek kasayı boşaltıyorsun. Fakat diyeceksiniz ki bunun neresi vahşi? İşte tam da burası vahşi. Soygunun kendisi teknik olarak akıllı ama görevin bazı aşamalarında masum çalışanlar ve güvenlik görevlileri öldürülüyor. Şehir kaosa sürükleniyor. C J'in iyi çocuk imajı burada bulanıklaşıyor. Orada masumca çalışan temizlik görevlisinin suçu neydi? Sıradaki tuhaf ve vahşi görevimiz favori oyunumdan yani R D R ikiden geliyor. Yolda giderken karşına tuhaf bir çift çıkıyor. Seni evlerine davet ediyorlar. İçki veriyorlar, yemek sunuyorlar ama içtiğin içkiyle bayılıyorsun. Uyandığında çırılçıplak bir şekilde bir ceset çukurunun yanında uyanıyorsun. Bu çift aslında insanları evlerine çekip öldüren bir yamyam çifti. Yani resmen insan etiyle besleniyorlar. Çoğumuzun bildiği G T A ikideki tuhaf görev yani sosisli görevi bu listede olmazsa olmaz. Görev Zaibatsu çetesi tarafından veriliyor. Elindeki sosisli kamyon ile şehrin çeşitli bölgelerine gidip insanlara sosisi satman gerekiyor. Ama bu sosisler aslında öldürülen insanlar ile yapılıyor. Görev boyunca insan etiyle yapılan sosisleri dağıtarak Zaibatsu'nun zihinsel kontrol deneylerine yardım ediyorsun. Oyunda açık açık söylenmese de diyaloglar ve görev sonrası yaşananlar sayesinde bu vahşet yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Hatta bazı oyuncular bu görevi G T A'nın en rahatsız edici anı olarak görüyor. Bir de bunu şu anki G T A'larda olduğunu düşünün. G T A oyunlarında vahşilik bitmez. Sıradaki görevimiz G T A Liberty Stories oyunundan geliyor. Görevimizin adı Donald Love adındaki karakter rakip inşaat firmasını ortadan kaldırmak istiyor.
Down.
Seni inşaatçı kılığıyla o binaya yolluyor. Binanın dört noktasına dinamit yerleştiriyorsun. Son bombayı koyunca alarm çalışıyor. Polis ve güvenlik peşine düşüyor. Çatışa çatışa binadan çıkıyorsun. Uzaklaştığında düğmeye basıyorsun ve
Now I'm a decent guy.
koca bir bina yerle bir oluyor. Bir de bonus olarak bu görevi hatırlayalım. G T A beşte Trevor'la oynarken bazı serseri N P C'leri alıp arabaya atıyorsun. Onları Altruist tarikatı kampına götürüyorsun. Nasıl okunduğunu ben de bilmiyorum. Altruist herhalde. Öyle umuyorum. Tarikat onlara getirilen insanlar için biz onları koruyacağız diyor. Ama aslında onları... Bu oyun karakterleri niye hep insan yiyor? Rockstar artık farklı bir şeyler yap. Alo. Ama verdikleri para da para yani. Her bir tane insan başına bin dolar. Aslında bu işe girebilir. Dördüncü kişiyi götürünce de görev tetikleniyor. Tarikat seni de öldürmeye kalkıyor. Ve Trevor da gene hiç şaşırtmıyor ve ortalığı birbirine katıyor. Ve kamptaki parayı da alıyor. Yaklaşık yirmi beş bin doları falan alıyor yani. Geldik en son oyunumuza. O da Fallout üç. Görevin adı The Replicated Man. Bir bilim insanı senden kayıp bir adamı bulmanı istiyor. Adamın adı Harkness. Ama olaylar ilerledikçe fark ediyorsun ki Harkness aslında bir Sith, yani yapay insan. Yani bir insan gibi hissediyor, yaşıyor ama aslında bir makine. Görevin sonunda ya onu eski haline döndürüyorsun ya da özgür iradesiyle yaşamasına izin veriyorsun. Bu diğerlerinin yanında biraz sığ kalmış olabilir. Ama düşününce bunun da ne kadar kötü olduğunu anlıyorsun. Çünkü kaderi tamamen senin ellerinde. Sizce aralarındaki en vahşi olanı hangisiydi? Yorumlardan fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Ve videom hoşuna gittiyse kanalıma abone olup videoyu beğenirsen sevinirim. Buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.